Merhaba arkadaşlar, Minecraft Orta Çağ Savaşları'nın ilk bölümüyle karşınızdayım. Ve ilk videomuzda da karşınızdayım. Hadi bakalım. Oyunun sesini biraz açayım. Ya da full açayım. Gelin adam almaya gidelim. Şimdi. Ne, biz Barbar Krallığı'ndayız ya. Tüh. Ben Barbar Krallığı'nı sevmiyorum. Ben geçeceğim. Şu mavi adamlar neredeydi ya? Ben o mavi adamlardan olacağım. Mavi adamlar iyidir. Ben seviyorum onları. Lan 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 lan. Sakın sakın. Gerizekalı. Aa. İleri karakolu ele geçirdik. Anladığıma göre. Yani. Şu kırmızı yere gidelim. Koş koş. Nereden geçiliyor bunların krallığını? Heh, gördüm. Tıkladım tıkladım. Aa, olduk mu? Olmuşuz biz. Allah'ım Helgu arsız. Ya bu ne? Adam da göremiyorum ki hiç. Ama adamlarımın çoğunun nerede olduğunu biliyorum. Ama orada niye vurdu ya? Vurmasaydı keşke. Canım gitti bak. Hop. Bir bizi okluyor. Öldük. Lan. Lan. Gel gel. Oha, adamda ne var be? Adam hile gibi bir şey sanırım. Çok pis kesiyor. Birine bakalım. Gelme hayvan. Oha. Oha. Gelme hayvan. Oha lan, bu ne?
Abi öldürme bak, hep beni öldürüyorsunuz. Tövbe tövbe. Kim o? on beş kişi de alsak öldüremiyoruz. Oha. Büyü mü basmış o? Herhalde bir basmış. Basmış basmasına da basmaz olaymış. Ka- kaç gündür oynuyorsun lan sen bu oyunu? Gel lan buraya. Abi içine girdi adam. Kardeşim yerin içine girmeseydin. Abi sen neden yerin içindesin? Ha bizden oldun sen. Tamam. Gidelim. Aman. Şuradan alalım. Ha tamam. Tamam tamam. Geç. Sen bizden olacaksın demek. Tamam ol. Hele bir olma. Seni var ya ben. <laughs> Hadi gidiyoruz. Hadi beyler. Vın vın. Şu koşma şeyi de çok yavaş, çok hemen yani bitiyor. Hadi gelin. Gidelim. Şu karşıya mı dalıyoruz User? Adın User değil mi? Evet. Bak bak nereden biliyorum. Seni öldürmeye çalıştım değil mi lan ben? Ee. <coughs> Arkadaşlar biraz hastayım. Gel. Şunları da alalım. Gelme. Gelme. Ha, öldü. Tamam hadi hadi. E, burayı ele geçirilmiyor mu? Eyvah o adam geldi. Koş. Biz kaçalım. Gel o Hunter. Adın Hunter. Aha. Aha. Bari elimize bir tane çakmak verselerdi de. Bir de bir şey daha soracağım ya, biz bu ağaçları nasıl kesiyoruz acaba? Allah Allah. Talim kılıcı, talim yayı, talim ay talim kazması diyordum. Madenci kazması, ormancı baltası, cam potu. E, bu cam potlarını içemiyoruz biz. Canımız dolu olduğundan da değildir ama bilmiyorum. Yani kralımız Nay elli beş. Nay.
yedi kişi öldürdük. on yedi kere öldük. Yok artık. Aman tanrım. Amca gelmeyin ya, gelmeyin ya. Ben sizin takıma katılacağım, dur. Aynen, aynen. Bana da vurmayın. Bizim krala bak ya. Öyle durmuş bekliyor gerizekalı. bin yedi yüz elli kilas mı var? Yok. yüz yetmiş dokuz, üç yüz yetmiş. Of, süper de. Ya benim, ben mavi yere gitmem lazım. İyi, yayımız sonsuz. Aha. Bak bak oradan geliyorlar. Birini vurdum. Sen ne kızıyorsun? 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 Ölsene, ölsene. Ölmüyor. Ölmüyor. Of. Yeni krallık bulalım. Oraya gitmeyeceğim. O kesin. Bak bak hemen küfür ediyor. Ha, şurası mı? Evet. Bak. Ben şurayı çok seviyorum işte. Benim yerim bura. En sevdiğim yer. Ben burada baya bir kin-, kinasım vardı. E burada adam var mıdır? Ben de geçiyorum. Haberin var mı? Oğlum sizden olacağım. Bak öldürdü bak. Ne vuruyorsunuz ya? Allah'ım ya.
Beyler. <coughs> Adamları nasıl öldürüyoruz? Bizim orayı ele geçirmemiz lazım. Şuradan tırmanabiliyor muyuz? Neden? Ha, sen bizdensin. <laughs> Şöyle yapalım. Belki daha iyi olur. Abi sen vurma. Evet arkadaşlar, burada video bitiriyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aa, ha ucuzmuş ya. İki tane alalım mı demir? E çubuğumuz yok ama çubuk da lazım. Ee, iki çubuk alalım. Bir. Alamıyoruz. Ne? He, satacağız. Bundan satılıyormuş. Nereden alınıyor? Bir dakika, bitireceğim videoyu da. Buradan mı? Yok, bu okçu. Oo. Ee, peki nereden alabilirim? Beyler yardım. Beyler. Heh, demirciden silah falan. Allah. Allah'ım ya. elli kenar. Öf, öf. Neyse arkadaşlar, bu video da burada biter. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.